Merhaba, bugün Ajans Başlat topluluğunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Ee, girmiş olduğumuzda fark edeceğiniz üzere arayüzümüz, yani görünümümüz e, Skool'u birazcık andırıyor. E, işin gerçeği gerçekten e, Skool'a da benziyor. E, bizim burada yukarıda görebildiğiniz farklı konu başlıklarımız var. Discussion, Learning, Members tarzında. Discussion bölümü aslında bizim topluluğumuzun konuştuğu, birbiriyle iletişim kurduğu sosyal medyaya benzeyen bu alan. Burada istediğiniz konu hakkında paylaşım yapabilirsiniz. Diyelim ki bir satış e, stratejisi gördünüz. Bunu burada paylaşabilirsiniz. Yapay zeka aracı gördünüz. Ya da mesela diyelim yeni bir satış yaptınız. Bunlarla ilgili paylaşımlarınızı burada yapabilirsiniz. Sadece paylaşım yaparken bir takım e, konu başlıklarına önem göstermenizi e, rica edeceğiz. Onlar da nedir? Duyurular, yapay zeka, motivasyon gibi burada konu başlıkları oluşturduk. Home'a tıklarsanız ana sayfa, her şeyi görürsünüz. E, ama mesela yapay zekaya tıklarsanız sadece yapay zeka ile ilgili e, ya da başarılara tıklarsanız yalnızca başarı ve motivasyonla ilgili e, bölümümüze ulaşabiliyor olacaksınız. Burası aslında tam bir kategorizasyon aslında. Home'da bütün her şeyi görebiliyorsunuz e, ve her paylaşım yapmış olduğunuz şeyin bir konusu olduğu için e, bu konuları filtrelemek için de buradaki konu başlıklarına tıklıyorsunuz aslında. Yani bir şeylerin derli toplu olması için, yapılan duyuruların, önemli konuşulan konuların arada kaynamaması için, bir şeylerin daha kolay bulunabilmesi için böyle bir sistem uyguladık. E, ayrıca paylaşım yapmadan önce de e, bu en yukarı benim sabitlemiş olduğum yazıyı okursanız, birbirimize daha saygılı, daha güzel e, konuşursak, e, kurallara dikkat edersek çok daha güzel olacaktır. Daha mutlu bir şekilde bu platformu kullanacağız diye düşünüyorum. İkinci sekmede ise Learning kısmımız var. Learning kısmında bizim vermiş olduğumuz eğitimlerin bütünlüğünü bulabilirsiniz. Eğer Silver üyeyseniz Silver üyelik, Gold üyeyseniz Gold üyelik veya yalnızca Ajans Başlat Atölyesi'ne e, içeriklerine ulaşmak istiyorsanız Ajans Başlat Atölyesi'ne tıklayabilirsiniz. Mesela ben Gold üyeliğe tıklayayım, bakalım içinde neler varmış. Hoş geldiniz de genel bilgilerle ilgili paylaşımlarımız var. Ajans Başlat eğitimi bizim temel vermiş olduğumuz eğitim. E, haftalık grup koçluğu, grup koçluğu video kayıtlarımız ve ekstra içerikler ise böyle özellikle Go High Level alanımız bizim çok değerli. E, Go High Level olsun, diğer videolarımız olsun, neyin nasıl yapıldığına dair videolarımız aslında. Members bölümünden bu topluluğumuza üye olan herkesi görebilirsiniz. Events bölümümüz aslında çok önemli. Bu Events bölümümüz bizim e, canlı yayınlarımızın, görüşmelerimizin, toplantılarımızın e, bir takvim üzerinde belirtilmiş olduğu sayfa. Eskiden bizim Go High Level teknik destek saatimiz vardı. E, ya da Sezgin Arslan ile Gold üyelerimize özel haftalık grup koçluğumuz vardı. Bunları her hafta e, bu şekilde buraya yazıyorduk. Şu anda kalktı. Gelecekte inşallah benzer uygulamalar yaparsak ya da herhangi bir toplantımız, canlı görüşmelerimiz olursa e, bunları buradan duyurusunu yapacağız. E, mesela bir görelim nasıl oluyormuş. Üzerine tıkladığımız zaman ulaşabileceğimiz e, bütün bilgilerimi Bilgilerimizi burada bulabiliyoruz. Bu görüşmemizin adı nedir? E, tarihi, saati nedir? Hangi linkten ulaşabiliriz? Başka ne gibi detaylarımız var? Gibi e, bütün önemli detayları buradan ulaşabiliyoruz. Leaderboard dediğimiz yer ise bu e, bizim topluluğumuz aslında oyunlaştırılmış. Şimdi ne demek bu oyunlaştırılmış? E, mesela bu topluluğumuzdaki kişiler paylaşım yaptıkça, e, birbirlerini beğendikçe ve beğeni aldıkça bir takım puanlar kazanıyorlar ve seviyeler atlıyorlar. Bu topluluk e, şu anda yeni olduğu için ben daha birinci <laughs> seviyede görünüyorum. Ama paylaşım yaptıkça dediğim gibi bu seviyeler artacak ve e, yani kim bilir belki de en yüksek seviyeye ulaştığımız zaman ya da o yılın e, birincisi olduğumuz zaman güzel sürprizler gelme ihtimali de olabilir. Bunu gelecekte yapacağımız duyurular gösterecektir. About kısmı ise aslında e, en başta girdiğimiz zaman gördüğümüz ekran, yani bizim hakkımızda en temel bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Ajans Başlat nedir, neden biz, eğitim içeriklerimizde neler var gibi konular. Şimdi bu platformumuza nasıl giriş yapabiliriz? E, ben e, linki zaten size gönderiyor olacağım. Buraya Ajans Başlat e, atölyesine kaydolmuş olduğunuz e-mail adresiniz ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Diyelim ki e, üzerinden uzun zaman geçti Beril, bunun e, ben şifremi hatırlamıyorum derseniz e, linke girdiğiniz zaman aynı oturum açıyormuş gibi devam edin. Şifremi unuttum ya da forgot password diye bir buton olacak. Oraya tıkladığınız zaman şifrenizi sıfırlayarak yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. E, diyelim ki bu konu bu adımda da bir sorun yaşadınız. E, lütfen ben, direkt benimle iletişime geçin ya da info at ajansbaslat nokta com'a yazın. E, deyin ki ben oturumu açamıyorum, bana yardımcı olun. Ben buradan size seve seve destek olacağım. E, umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.